Bu videoda olan her şey hayal ürünüdür. Kesinlikle gerçekle alakası yoktur. Ay, yine yeni bir gün, yeni bir sabah ve yeni okul, yine okul, yine okul. Bıktım, yeter, yeter, yeter. Şimdi üstümü, ay şaştım, dur kız. Yüzümü, gözümü yıkayacağım. Ay, çok üzgünüm. Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark ediyormuş ayol? Keşke her sabah yüzümü yıkasaydım. Neyse. Şimdi de tuvalete gitmem lazım. Oh şükür. Şimdi üstümü değiştireceğim. Bıktım ya, yeter yeter. Vallahi bıktım ha. Üf. Ne? Cadılar Bayramı'na uygun mu giyineceğim? Tövbe yarabbi. Başımıza yeni yeni şeyler çıkarıyorlar, yemin ediyorum ya. Bıktım bıktım. Şimdi ne giyeceğim ben? Öf. Bıktım ya, yeter yeter. Okul müdürü. Böyle oldu bence. Neyse. Sinirlenmeye hiç ama hiç ama hiç gerek yok. Uy. Çıldırdım galiba. Neyse, şimdi de saçımı yapacağım. Bence çok güzel oldu ya. Ben zaten her zaman bu saçı yapıyorum ki. Kötü olmasının ihtimali yok. Şimdi şapkamı takıp çıkacağım. Ama şapkam nerede? Burada. Buldum. Uy. Çok yakıştı. Çok. Bir dakika, bugün birim mi vardı? Neyse, boş ver. Gidiyorum. Tamam. Çıkalım. Bisiklet. Bisiklet, bisiklet. Ya vallahi büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm. Liseye geçtim. Hala bisiklet, bisiklet, bisiklet ya, yeter. Sinirlendim. Neyse. Şimdi huysuzlanıp gitmemem lazım. Normalce güzelce gitmem lazım. Ama çıkamıyorum. Mecbur bu asansörden çıkacağım. Sonrasında bisiklet daha yukarıya taşıyorlar ya. Bisikletle geçilmiyor ki burada. Neyse. Artık sağlık olsun. Okey. Aldım bisikletime gidiyorum. Dat. Okula geç kaldım. Hiç şaşırmadım.
Evet, ders bilimdi yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden bilim sınıfına gireceğim. Bilim sınıfı, bilim sınıfı da bilim sınıfı. Gidelim o zaman. Şu tarafta, şu tarafta kızım, şu tarafta. Geç kaldığım için özür dilerim. Affeder misiniz acaba? Hı? Lütfen affedin ya. Çok özür dilerim. Tamam ama geç. Bir daha sakızla okula gelme. Yoksa notuna her zaman ama her zaman sıfır veririm. Hocam özür dilerim, bir daha gelmem. Şuraya geçiyorum o zaman. Geç yavrum. Evet çocuklar, şimdi herkes kendine proje ödevinde bir eş seçecek. Görüyorum ki herkes kendine eş seçmiş. Leo ve Olivia kaldı sadece. O zaman siz onlarla olacaksınız. Kusuruma bakmayın gençler. Bunu da ben istemedim yani. Bunlar hemencecik şeylik yapıp seçmişler. Ne deniyordu ona ya? Üf. Unutkanlık, unutkanlık. Ben yaşlandım artık, yeter yeter. İstifa ediyorum artık, yeter yeter yeter. Hocam bir bekleseydin. Gitti artık. Neyse. Leo biz eş olduk maalesef. O zaman kaçta kimin evinde buluşalım proje ödevi için? Benim evim müsait yani, çünkü ben tek yaşıyorum ya, ben her zaman müsait oluyorum. İstersen size de gelebilirim. Sen bana da gelebilirsin. Aklım karıştı. Da altta buluşuruz. Peki, ben müsaitim. Müsait olduğunu anladım da neden hala sakızını çıkarmadın? Boş ver, boş ver. Ben sakız çok severim. Okul bitişi. Dı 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 dı. Evet, şimdi eve gitmem lazım hızlıca ve bisikletle eve hızlıca gitmeye çalışıyorum. Bu şaka mı? Galiba artık eve patenle gideceğim. Leo ile eş olur muyum onu da bilmiyorum ki zaten. Neyse, hızlı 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 koş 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 koş. Neden koşuyorum ki ben? Ay, ben iyice delirdim galiba. Allah bismillah. Allah Allah Allah, düşüyordum. Evim nerede benim? Komşular, evim yok. Komşular, evimi bulamıyorum, yardım edin. <laughs> Evimi kaybettim. Haberleri çık. Heh, oradaymış ya, tamam tamam. Haberlere çıksaydım da fena olmazdı da. Neyse, ben galiba çok boş konuştum.
Hı hı. Şimdi eve gitmem lazım. Hazırlık yapmam lazım. Üstümü değiştirmem lazım. Saçımı açmam lazım. Yemek yapmam lazım. Hangisini yapacağım? O zaman ilk saçımı açayım. Hı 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 hı. Açtım. Çok güzel durdu ya. Bayılıyorum, bayılıyorum kendime ya. <laughs> Bir de üstümü değiştirmem lazım. Bence otomatikman bunu giyeyim. Hı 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 hı. Şimdi yemek yapmam lazım. Yaptım. Şimdi makyajım bitmek üzere ve bitti. Kapı çaldı, kapı çaldı. Koş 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 koş. Geldin Leo. Hoş bulduk. Galiba kapının hemen önündeydin. Ne kadar çabuk açtın. Evet, ben de tam kapıya doğru gidiyordum. Hadi gel. Ta gelmesen daha iyi olmaz mı sence? Oh, affedersin. Unutmuşum ben onu. O zaman gel masaya geçelim. Nasıl? Neyse hadi gel geçelim. Hadi gelsene. Ne bekliyorsun? Tamam geliyorum. Oturdum oturdum tamam. Kızma. <laughs> Yok kızmıyorum ya. Neyse dersimizi çalışalım. Diyeceğim dinamitlerin karşınca biliyor musun? Hiçbir şekilde bilmiyorum. Bitirirler. Derste bitirdik, ne yapalım şimdi? Bilmiyorum. Bu arada oradaki siyah şey ne? Ha, kedimi mi diyorsun? O kedim Pablo. Dur getireyim mi? Olur. Getiriyorum. Gel bakalım Pablocuğum. Bak bu. Canım kedim. Kedimle 4 yıldır tanışıyoruz. Yani 4 yaşında falan. Çok tatlı değil mi? Şuna bak. Gerçekten de çok tatlıymış. Simsiyah. Benim siyah kedilere zaafım var. Nedense çok seviyorum. Güzelmiş, ben de çok severim. Güzelmiş. Bu arada biz neden bu kadar çok güzelmiş dedik? Hiçbir şekilde bilmiyorum. Evet ya, gerçekten ben de anlayamadım bir türlü. Neden okula Cadılar Bayramı kostümüyle gelmedin? Bilmiyorum, canım istemedi. Nedense ben canım istemediği şeyi asla ama asla yapmam. Öyle oluyor mu ya? Bana göre oluyor. <laughs> Ama neyse. <laughs> Boş ver. Zaten kurallar çiğnenmek için vardır. Haklısın. Ama şunun tatlılığına bak, güzelliğine bak ya. Evet. Ne oldu? Pablo mu? Evet, bence de çok tatlı. Hı hı. Kedim Pablo. 10 like gelirse ikinci bölüm.